Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine karşınızdayız. Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz dedik ama bugün oynamayacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün oynayan arkadaşlarımızı izleyeceğiz. Yani bugün Brawl Stars izliyoruz arkadaşlar. Bakalım bizim arkadaşlarımız Brawl Stars nasıl oynuyor? Onlar farkında değilken, yani onların haberi yokken bizler izleyeceğiz. Hiç beklemeden hemen izlemeye başlayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzelliklerden, yeniliklerden ve videolardan haberdar olmak isterseniz, beraber oyun oynamak isterseniz ve aynı zamanda efendim desteğe ihtiyacınız varsa, kanalınızla ilgili desteğe ihtiyacınız varsa ve arkadaşlar tarafından duyurmasını istiyorsanız vesaire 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 birçok avantajlar var. Bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Hemen kanalımıza abone olun. Bıcır TV kanalına abone olun. Sonra yorumlar yazın. Oradan bizler sizlere diyalog kuralım ve daha sonra da oyunlar oynayalım, destek verelim vesaire vesaire. Evet, şimdi hiç beklemeden hemen bakalım hangi arkadaşlarımız aktif. Bradley James aktifmiş arkadaşlar. Şu an savaşıyor. Başka kim savaşıyor? Adile savaşıyor. O zaman hemen Bradley James'ı izleyelim bakalım arkadaşlar. Bradley James. Evet, Bradley James teke tek savaşıyor arkadaşlar. Şu anda 10 tane savaşçı savaşıyor. 10 kişi, 9 kişi kalmış arkadaşlar. Evet, Bradley James aldı başını gidiyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım Bradley James. Evet, haydi bakalım, haydi. Güzel, çok iyi. Evet. Evet, şu anda bir tuzak kurdu. Ama evet, kaç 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 kaç. Bradley James. Haydi bakalım Bradley James. Haydi bakalım Bradley James. Arkadaşlar bizler görüyorsunuz sürpriz yapıyoruz. Birden birden oyuna dalıyoruz. Arkadaşları izliyoruz. Haydi bakalım, başa baş kaldılar. Bradley James, Bradley James. Evet. Yabancı bir oyuncuyla karşılaşıyor. Gerçi kendisinin ismi de yabancı. Evet, haydi bakalım, haydi dedik ama olsun olsun. Diskalifiye oldu, olsun. İkinci oldu. O da yeter. O da yeter. O da iyi. Haydi bakalım, izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi kim savaşıyor? Emre 17 savaşıyor. Hemen onu izleyelim yetişirsek. Evet, Emre yetişti. Kalan takım sayısı 3 demiş. 3 kişi kalmış. Son kişiler Emre ile yine takım arkadaşı savaşıyor. Haydi bakalım. Haydi Emre. Haydi haydi. Aldı bakalım. Haydi Emre. İkinci olsan bile yeter. Şu an 3 takım var. Dikkatli olmanız gerekiyor Emre. Haydi Emre. Rico'yu almış bulunuyor. Bence buradan kaçıp Evet, diğer takım da göründü. Diğer takım da göründü. Evet, bir takım alındı mı? Alınmadı. Alınmak üzere. Takım alınmak üzere. Haydi, haydi Emre. Haydi bakalım. Evet, Emre'ye az kaldı. Oradan ne gördük? Görmedik bir şey. Emre dikkatli ol Emre, dikkatli ol Emre, dikkatli ol, takım arkadaşın gelmesini bekle. Geldi takım arkadaşın, çok güzel. Evet, hala başa baş gidiyorlar şu anda. 3 takım direniyor. 3 güçlü takım direniyor. Bakalım hangisi alacak? İkinci olsa bile yeter. İkinci olsan bile yeter Emre. Haydi görelim bakalım seni. Durma, dur. Emre, Emre, Emre'cim haydi, haydi. Hadi göster. Yavaş, dikkat, dumanlar da yaklaşıyor. Haydi, haydi şimdi aldınız, mükemmel. Ama Emre'ler gitti. 3. Üçüncü olmuş. Bir kupa almış. O da iyi. Haydi bakalım. İzlemeye devam. Evet, şimdi Adile'ye izleyelim arkadaşlar. Adile'ye bakalım neler yapıyor. Evet arkadaşlar, Adile teke tek oyunda 5. sırada şu anda. Hatta 3 kişi kaldı. Çok güzel, çabucak bitti. Haydi bakalım Adile şu an neler yapacak. Adile Nita'yı almış ve 5 tane de yük var. Oo, bayağı da bir yük var. Haydi Adile, göster kendini. Evet, 7200'de gücüm var. Çok süper. Süpersin, süper. Dikkatli ol, geliyor. Dikkatli ol. Geliyor. Çok dikkatli olman gerekiyor. Adile, Adile. Haydi bakalım. Buna da dikkat et. Aman dikkat. Aman aman dikkat. Aman dikkat. Bir. Bir daha vur, iki. Çok güzel. Hemen girmeyeydin, biraz gücün geleydi. Neyse olsun. Haydi bakalım, riski aldın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Brawl Stars izlemeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizler de böyle bu şekilde yayına girin. Hangi saatte olduğunu söylemiyoruz. Çünkü yoğun olduğumuz için hangi saatte gireceğimizi biz de bilmiyoruz. Bir anda giriyoruz, sürpriz yapıyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar sizleri izliyoruz, takip ediyoruz. Bu bir yeni seri. Beğenilirse, yüksek like gelirse bu seri devam ettireceğiz arkadaşlar. Yorumlar serisini devam ettiriyoruz. Çok süpersin. Çok güzel Adile, mükemmel. Biz konuşurken güzel bir atak yaptın. Şimdi evet, robot diyormuşum. Ayıyla beraber haydi git, çekinme. Üzerine git Adile. Üzerine git. Bravo. Bravo. Ayı yendi. Sen yenmesen bile ayı yendi. Kendi ayını gönderdin ve bir numara oldun. Bir numarasın Adile. Tebrik ediyoruz. 10 kupayı da aldın. Bravo. Evet, arkadaşlarımızın oyunlarını izliyoruz. İzleme vaktindeyiz. Bakalım. SR Osman gol attı. Süper. İzleniyor şu anda, bakalım. Bir daha oynayacak mı? Evet, SR Osman ve arkadaşları beraber bir oyun içerisindeler. Evet. Tolga Polat gol attı. Yani 2'ye 1 zafer. SR Osman yendi. Süper, güzel.
Şimdi Pro Master'ı da izleyelim bakalım arkadaşlar. Evet, Pro Master'ı izliyoruz. Pro Master El Primo'yu almış aksesuarla beraber rakiplerle savaşıyor. Çifte hesaplaşmada savaşıyor. Bakalım Pro Master'ın performansı nasıl? İzleyelim beraber arkadaşlar. Güzel. Şu anda iyi bir performans sergiliyor. Rakibini alıyor, atıyor. Mükemmel. Şu anda hesaplaşmaya düştü. Güzel. Diğer arkadaşı da yabancı isimde. Haydi bakalım. Haydi Pro Master. Haydi görelim seni. Mükemmelsin. Evet, bu arada Pro Master şu anda diğer rakip arıyor. Bulmaya çalışıyor. Evet, gördü. Penny şu anda rakip. Bakalım. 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 İki tane rakip var. Evet. Pro Master gitti. Bakalım. Evet, bu arada diğer arkadaşı da savaşı kazanmaya vesile olacak hareketi yaptı. Çok süper takım. Pro Master'ın takımı birinci oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz savaş izlemeye arkadaşlar. Bakalım hangi Brawler Killer. Brawler Killer. Onu izleyelim hemen. Brawler Killer'ı izleyelim. Evet, Brawler Killer tek başına oynuyor şu anda arkadaşlar. Tek başına tek hesaplaşmada oynuyor. Şu anda kaç kişi? 4 kişi kalmış. Ve almış olduğu karakter yeni oyuncu, yeni kostüm karakter. Bull'un yeni karakteri. Zaten bu arada herkes bunu alıyor arkadaşlar. Bakalım, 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 bakalım ne olacak? Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Dördüncü sırada oyunu bitirdi arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, Zeynep geldi arkadaşlar. Şimdi Zeynep'i takip edeceğiz. Bakalım Zeynep savaşken biz izleyeceğiz. Performansı nasıl? Evet, haydi bakalım. Zeynep eşleştirme yapıldı. Oyun başladı mı? Başladı ve biz de izliyoruz. Bakalım Zeynep. Şimdi Zeynep'i izliyoruz. Performansı nasıl? Evet, teke tek oynuyor Zeynep. Haydi Zeynep, süpersin. Son anda Zeynep, son anda. Aman dikkatli ol Zeynep. Yani bu konuda biraz daha dikkat edersen iyi olacak. Önce gücünü yükselt. Savaşa fazla girme. Hep uzak dur. Poco'yu aldın ama Poco'nun da biliyorsun şarjörü geç doluyor. Dikkatli olman gerekiyor Zeynep. Haydi bakalım. Haydi Zeynep. Dikkat et. El Primo arkadan gelecek ama sen yine gücünü toparla. Evet, dördüncü aldın. Süpersin. Haydi bakalım. Şu an 5 savaşçı kaldı. Dikkat et. Zeynep görmüyor gerçi. Zeynep görmüyor. Görmüyor Zeynep. Kaç Zeynep. Kaçabiliyorsan kaç. Kaç. Bir tane daha vuracaksın ama kaç. Kaç. El Primo'ya dikkat et. Zeynep, El Primo'ya dikkat et. Zeynep göremiyor El Primo'yu.
Evet, süpersin. Süper, dikkat et. Dikkat et, El Primo çıktı. O anda El Primo çıktı. Hiç, hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Bence hiç uğraşma. Uzak durman gerekiyor. Arkadaşlar şu anda bakın Zeynep'in performansı düşük. Yani sağlığı düşük. Duracak. Biraz dinlenecek. Gücünü toplayacak. Sonra kendisine denk olan, mesela ben olsam Shelly'e bulaşmam. Çünkü Shelly 7400, kendisi 6400. Arada 1000 fark var. Shelly'nin gücü düşükken, savaştayken mesela şu an savaşıyor. Hemen dalması lazım Zeynep'in. Ama Zeynep tabii ki biraz daha temkinli davranıyor. Şu an 3 kişi kaldı. Son El Primo ve Shelly mücadele ediyor. Evet, hiç girme. Hiç girme. Girme. Heh, tamam, süper. Kaçma taktiği. O da güzel. O da güzel. Bak şimdi Shelly oradan bekliyor. Bekliyor, diyor ki bunlar savaşırken birden gireceğim diyor ve El Primo'yu alacak Zeynep. Shelly. Shelly El Primo'yu alsın. Bırak elleme. Bırak elleme, alsın. Şimdi sen onu alacaksın. Haydi. Haydi. Bir tane daha vur. Süpersin Zeynep. Mükemmelsin. Süper. Evet, harikasın. Süper. Ömer de oynuyorsa Ömer'i de takip edeceğiz. Haydi bakalım. Evet, Ecelci Babo geldi arkadaşlar. Şimdi Ecelci Babo'nun oyununu izleyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım Ecelci Babo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ecelci Babo'nun oyununu izliyoruz. Ecelci Babo şu anda, evet, elmas kapmacada mı oynuyor? Ne yapıyor Ecelci Babo? Evet. Çok süper, mükemmel. Haydi bakalım Ecelci Babo, göster kendini. Yine Bull'un son kostümüyle oyunda arkadaşlar. Süper, süper, mükemmel arkadaşlar. Haydi Ecelci Babo, harikasın. Şu anda rakip %52, kendileri de %83. Kasaların sağlık durumu. Haydi bakalım, haydi Ecelci Babo, neredesin? Evet, bekliyoruz Ecelci Babo'yu, geldi. Bakalım, güzel, harika gidiyorsunuz. Şu anda 76'ya 40. %76, %40. Haydi maviler Ecelci Babo'nun takımı, kırmızılar da rakip takım arkadaşlar. Ecelci Babo son gayretiyle, Bull ile bütün gayretini gösteriyor. Mükemmel bir şekilde. Evet, %11'e düştü. Süper. Karşı rakibin kasası %11'e düştü. Haydi bakalım, son bir gayret arkadaşlar. Son bir gayret. Önce tabii ki kasanızı korumanız lazım. Bir an önce koruyun. Biriniz de gidin son o %11'i alın diyeceğiz ama sizin kasa da düşmek üzere. Evet, bir an önce, bir an önce. Evet, aldınız onu, çok süper. %3'e düştü. Haydi arkadaşlar. Haydi son bir gayretle. Son bir gayretle arkadaşlar. Son bir gayret ve harikasınız. Süper. Son %3 kalmıştı. Ecelci Babo mükemmel. Yıldız oyuncunuz Destan, Dastan, süpersin, güzel Ecelci Babo. Evet arkadaşlar, Ecelci Babo'nun da oyununu izlemiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere diyoruz. Her an her şey olabilir. O yüzden bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Değişik değişik yeni yeni seriler oluşturuyoruz. En çok hangi seriyi severseniz, beğenirseniz o seri üzerinde yoğunlaşacağız arkadaşlar. Genelde kanal tanıtımla, yani kanal tanıtım derken Brawl Stars hesabı tanıtımla ilgili yorumlarınız var. Galiba Brawl Stars hesabının tanıtımla ilgili serisini çoğaltacağız, artıracağız. O yüzden bizlere kanalda, YouTube kanalında yorum yazmaya devam edin. Kanal adınızı, yani Brawl Stars hesap adınızı da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.